Dostlarım herkese selamlar. Daha öncesinde biliyorsunuz bir çekiliş yapmıştık. Aranızdan 3 dostuma yurt dışı ile alakalı danışmanlık hizmeti vermiştim. Kafanızdaki yurt dışı ile alakalı, dropshipping ile alakalı bütün soruları bana sormuştunuz. İzliyorsanız selam olsun. Aranızdan 3 kişiye tekrardan danışmanlık hizmeti vereceğim. İster yurt dışı ile alakalı, ister e-ticaretle alakalı, isterseniz ise dille alakalı. Yani istediğinizi bana sorabilirsiniz dostlar. Çekilişe katılmak için ise dostlarım yapmanız gerekenler gerçekten çok basit. Bunun için 3 kolay adımımız var. Birincisi YouTube kanalıma abone olmanız, ikincisi Instagram'dan beni takip etmeniz ve profilimdeki post olarak paylaştığım son gönderiyi beni etiketleyerek hikayenize eklemeniz. Yapmanız gerekenler bu kadar dostlarım. Aman dikkat, birini bile eksik yaparsanız algoritma sizleri katıllı olarak saymayacak. Bu arada dostlarım çekilişimizin sonucunu bu ayın 24'ü yani pazar günü Twitch'ten canlı olarak açıklayacağım. Twitch hesabımı hala takip etmiyorsanız aşağıdaki açıklama kısmında bırakıyorum. Orada hem sohbet ederiz, hem çekilişin sonucunu açıklarım, hem de soru cevap yaparız dostlarım. Bana sormak istediğiniz soruları oradan da sorabilirsiniz. Umarım o çekilişi hak eden kazanır. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşçakalın.